Belçika'da doğdu, Türkiye'de yıldız oldu. Hadise Açıkgöz hem sahnede hem ekranda hep gündemde kaldı. 2005'te Stir Me Up şarkısıyla başladı her şey. Ama asıl patlamayı 2009'da yaptı. Eurovision'da Düm Tek Tek ile sahneye çıktı. Türkiye'ye dördüncülük getirdi ama tüm Avrupa'yı oynattı. Her şarkısıyla hit olmayı başardı. Sahne performansları, cesur dansları derken özellikle son dönemlerde sosyal medyada çok konuşuluyor. Kimi beğeniyor, kimi fazla abartılı diyor. Ama bir şekilde herkesin konuştuğu bir figür haline geliyor. O Ses Türkiye jüriliğiyle de milyonların evine konuk oldu. Yıllarca ekranın en tanınan yüzlerinden biri haline geldi. Oyunculuğa da adım attı. Esas Oğlan adlı dizide rol aldı. Ancak performansı bekleneni veremedi, eleştirmenler ve izleyiciler pek de ikna olmadı. Yine de Hadise kendi tarzından ödün vermiyor, sınır tanımıyor, cesaretle sahnede kalıyor. Peki sizce bu sahne cesareti sanatın gücü mü yoksa sadece gündemde kalma taktiği mi?